Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayız, öyle mi Muhammed? Evet. Arkadaşlar bu videoda yine hayatımda ilk defa yaptığım bir şey yapacağım. Bugün internet kafedeyiz arkadaşlar. Bugün Muhammed, ben ve Yusuf Kerem internet kafede bilgisayarda oyun oynayacağız arkadaşlar. Öyle değil mi Muhammed?
Evet.
Hem de ne oynayacağız? G T A beş.
Evet arkadaşlar, G T A beş oynayacağız.
Ee, İlk defa G T A beş oynuyorum.
Arkadaşlar gerçekten yani ben bilgisayarımda hiç G T A beş oynamamıştım. Yani sadece dün bir kez internet kafeye geldim. Onda da çok oynayamadım. Bugün biraz daha oynayacağız. Hem her şeyi öğrendik, öyle değil mi Ahmet?
Evet.
Ben öğrenmedim. Ben dün yoktum.
Ya yet var ya, internet kafenin en sevdiğim yanı her oyunu oynayabiliyorsun. Filmleri izleyebiliyorsun. İstediğin her şeyi yapabiliyorsun. Neyse bu arada arkadaşlar hepimiz birer saatlik bilet aldık. Yani bir saat yetmiş liraydı, iki yüz on lira verdik arkadaşlar. Ve Muhammed kendine şu e, Nes Nescafe Express aldı, bak göster.
Kahve soğuk. Böyle mi?
Neyse evet arkadaşlar, oyuna başlamadan önce bu videoya like atıp kanalımıza abone olun. Bu videoya like atıp kanalımıza abone oluyorsanız başlayalım. Evet bakın Muhammed. Muhammed bu arada arkadaşlar kulak, kulaklığı takınca var ya, dünyayla alakamız kesiliyor. Hiç ses gelmiyor dışarıdan.
Nerede benim kulaklığım?
Sadece oyunun sesini çok yüksek duyuyoruz, o kadar.
Benim kulaklığım nerede?
Hadi Muhammed biraz adam öldür orada.
Adam mı öldüreyim? Gel. Bak bak bak. Öldürdüm.
Muhammed bir yıldız oldu arkadaşlar.
Neyse ben kıyafetçiyim.
Aha gitti. <laughs>
Kadın kaçıyor, koş öldür onu. Banka soygunu.
Allah. Gidiyor.
Arkadaşlar bakın Yusuf Gem de oynuyor.
Ha.
Oynamayı.
Tabi oynamayı bilmiyor. <laughs> Bence boş boş da para verdik arkadaşlar ama yapacak bir şey yok.
Ben kasıyor ya.
Arkadaşlar monitörlere bakın. yirmi bir, yirmi, on dokuz. Biz on dokuz, yirmi ve yirmi bir aldık. Oynamayı bilmiyorsun işte, <laughs> bak arabayı süremiyor ya.
Polis.
Geberdi.
Polisler öldürdü beni.
Aha A K. E, yan dönme.
Evet Muhammed yine doğuyor.
Ha gidiyor.
Şimdi daha yeni sürmeyi öğrendin ya.
Niye?
Olsun, en azından öğrendi. Ama sen ölürsün adamlara.
Niye?
Evet arkadaşlar, ben de kulaklığımı takıyorum ve oyuna başlıyorum. Ses deneme. Ha.
Ne?
Arkadaşlar ben de oynamaya başlıyorum. Yusuf de şurada. G T A.
Kurtuldu.
Tebrikler. Başlat. sekiz dakikamız geçti bile.
Niye?
Evet, başlıyorum arkadaşlar.
Aa. Çekilin. Aa.
Arkadaşlar gerçekten bence internet kafeye gelin.
Niye?
Yarım saat otuz beş lira, bir saat yetmiş lira. G T A beş ve diğer oyunların hepsi bedava. Hepsi oyun içinde yüklü zaten. Yani o yüzden G T A beş gibi oyunlar oynayacaksan buraya geleceğim. Bir saatlik aldık arkadaşlar. Sınırsız gibi.
Evet.
Arkadaşlar gerçekten şu anda benim sesim size ne kadar geliyor bilmiyorum. Çünkü kulaklığın içinden kendi sesimi çok az duyuyorum ve ee, bilmiyorum işte ne kadar sesim geliyor bilmiyorum. Kulaklığın içinden sesim çok az geliyor. Umarım size çok fazla ses geliyordur. Başla artık be. Yusuf Kerem, Muhammed bak Yusuf Kerem ölüyor. Neye basıyorduk lan? Bin bin bin. Arkadaşlar şimdi siz göremiyorsunuz ama birazdan göstereceğim. Lan bu ilerlemiyor. İlerse, ilerlesene lan. Çok güzel arkadaşlar. Oo. Evet arkadaşlar, üçümüz birden oynuyoruz. Lan nereye gidiyorum lan? Araba yok mu ya?
Aa, tren, tren,
Yusuf polis ölecek. Aha araba.
Tren.
Lan ay ay vurma.
Ah. Ah la la.
Bak hele. Yasin.
Geber lan kadın. Bir yıldız oldum.
O ne?
Muhammed Yusuf iki yıldız. Biraz huzursuzluk verelim.
Saçma hangisiydi?
İki yıldızım Muhammed, iki yıldız. Geberin lan. Üç yıldız.
Bağırma.
Arkadaşlar üç yıldız.
Bas lan bas.
Öleceğim lan. Yeniden doğdum arkadaşlar. Bu Muhammed'in ekranı. Şu Muhammed'in kahvesi. Üskem ölecek ya.
Taksiye bindim, taksi götürsün beni.
Arka koltuğa benim almasın sen. Adıma bak nasıl bakıyor. <laughs> Arabanın arka koltuğuna bindi.
Benim nerede bu? Götür.
Ön kol...
Ha?
Eksi otuz altı dolar. Al, araba gitti. Muhammed tuvalete gidiyor, şaka yaptım.
Sahildeyim ya. Ve
Oh, Muhammed tıraş oluyor arkadaşlar. Nasıl bir saç istiyorsun? Ücretsiz. Ücretsize bas. Ya da bekle, en pahalı tıraş yap. Zaten milyonlarca dolarım var. Bakın arkadaşlar kaç milyon T L olduğunu bilmiyorum.
Ama saç güzel değil ya.
Bayağı var.
lan arkaya git lan. Sen gel lan.
Evet, Muhammed çok güzel oldu. Tıraş oldu. Oo, Yusuf'em adamlarla dövüşüyor. Yusuf'em öleceksin, izle. Ölmezsen adam değilim. Aha, bir yıldız. Öleceksin. Arkadaşlar Yusuf'em ölüyor. Hayır, kötü son. Bak öleceksin. Arkadaşlar ölecek, izleyin. Ölürse like atıyorsunuz, tamam mı?
Gerçek.
Arkadaşlar araba çalma taktiği.
Geldi önüme geçti, görüşümü kapattı ya.
Ver lan arabanı. Aa, aynı araba bu arada.
Ne oluyor?
Trafikte sorun çıkarmak.
Ne oluyor ya?
Biraz kadın ezelim.
Ne oluyor? Ne oluyor? Tövbe estağfurullah.
Arkadaşlar yakalandım.
Aa. Oha.
Ne oluyor şimdi?
Oo çok güzel ha. İlk defa motor sürüyorum. Kırmızı ışıkta geçmek. Adamlara vurmak. <laughs> Arabanı bana ver. Lan bir daha var. Muhammed ne olacak? <laughs> Arabadan indi.
Lower. Because I almost killed two. Lower, lower lan hadi lan.
Şu motorluyu ezeceğim arkadaşlar. İnat ettim şu motorluyu. Ha. Bekle. Çok az kaldı. Hayır. Hayır. F F F F F F. Lan hayır bineceğim lan. Bas bas. Aa, adam kaçıyor. <gasps> Polis. Polisleri de ezelim. Hayır. Hayır, etrafım sarıldı. Hayır, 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 gel lan buraya. Hayır. Ah. Oo. Hepsi araba yüzünden arkadaşlar. Arabadan duman çıkıyor.
Ya Özkan çocuğun mu hasta? Hayırdır ne işin var?
<laughs>
Emzireceğim hocam.
Sür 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 sür. <laughs> Araba kendi başına kırmızı ışığı geçiyor. Merhaba arkadaşlar. Gel lan buraya.
Aha.
Oğlum artı aldım lan.
Hayır.
Nasıl öldün lan öyle?
Evet Muhammed merhaba. Güzel mi G T A beş?
Çok güzel.
Üskem G T A beş güzel mi?
Evet.
Tekrar gelecek mi?
Belki gelirim.
Gerçek hayatta motosiklet sürdüğümüzde aracı çarparsak nasıl gözüküyor? Aa. <laughs> Evet, Muhammed öldü.
De yanlışlıkla atladım ha. Atla dedim, atlamayacaktım.
Biraz arabaya vuracağım. Adamları ezeceğim. Bir yıldız aldık bile. Oha, duvarı yıktım arkadaşlar. İki yıldız oldum. Son olarak şimdi arabadan atlayacağım arkadaşlar. Arabadan atlıyorum. Son hızla. Hop. Aa. Aha, kapandı. Arkadaşlar süremiz bitti. Muhammed ne düşünüyorsun? Süremiz bitti.
Çok güzeldi.
Evet. Gerçekten de çok güzeldi.
Oh.
Aslında fiyatlar aşırı da pahalı değil bu arada. yetmiş lira bir saati.
Bir saat yetmiş lira mı?
Evet. Yani ortalama olarak bir dakika.
Oğlum benim gittiğim yerde bir saat yirmi beş lira.
Ne?
Benim gittiğim yerde bir saat yirmi beş lira.
O nasıl oluyor?
<laughs> Oluyor.
Evet, bilgisayarlarımızı kapattık. Şimdi dışarı çıkalım.
Hadi çıkalım.
Gel Süyem hadi. Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Öyle değil mi Muhammed?
Evet.
Ar- e, eğlendik mi?
Evet.
Evet.
Arkadaşlar biz G T A beş oynadık ama bir tek G T A beş değil, e, P U B G, diğer başka oyunlar da var. YouTube'da videoda izleyebiliyorsun. E, film de fal-, film falan da var.
Çok şey var.
Araba oyunu.
Hatta bazı kişilerin evinde bilgisayar bile olmadığı için YouTube'a, e, buradaki internet kafeden giriyorlar. Ben gördüm, bazıları YouTube'da geziyordu. Arkadaşlar bu videoya iki yüz elli beğeni gelirse Muhammed'le bir kez daha internet kafeye geleceğiz arkadaşlar. Yani bunun ikinci bölümü de olacak. Öyle değil mi?
Evet.
Ve, ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Bu videoya like atıp kanalımıza abone oluyorsanız görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.
Bay bay.